Herkese merhaba arkadaşlar Starşı kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Ayça Ayşin Turan'dan gibi yeni görüntüler geldi. Ayça Ayşin Turan yaptığı Instagram paylaşımıyla herkesin bayramını kutladı. Ve bu görüntüleri sizler için bir araya topladım. Umarım hepiniz beğenirsiniz. Güzeller güzeli başarılı oyuncu Ayça Ayşin Turun'a dair her şeyi kanalımdan paylaşıyorum ve paylaşmaya da de devam edeceğim. Şimdilik ise bu kadar olsun. Hepinize iyi seyirler. Gelecek videolarda görüşmek üzere.